Çıktı.
Aa, Nora çıktı. Ben bunu çok beğeniyordum arkadaşlar Nora'yı. Çok tatlı.
Bu niye kel?
Hepsi kel.
Bilmem saçları yok kel.
Huysuz ayıcık.
Senin
Bir de saç resmi çizmiş.
Evet, onun saçı öyle bebek gibi.
Evet. Senin de bir tane saçın var ama huysuz ayıcık bir tane saçın var. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tam 30 tane pet pot birden açacağız. Bakalım hangi petler çıkacak. O zaman
Evet, videomuza geçelim. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim.
haydi geçelim bakalım. Evet. Şimdi
Ay çok merak ediyorum.
ben de merak ediyorum arkadaşlar. Karışık açacağız petlerden. Bakalım neler çıkacak. Şimdi ilk petimizi açalım.
Aa şey pedi.
Evet.
Aç.
Uğur böceği.
Aç. Uğur böceği plak çekti arkadaşlar.
Aa plak çıktı.
Selam Hus.
Efsanevi.
Selam. Ay. Kafam karıştırdınız uykuya dalmışım. Selam kankilerim.
Selam huysuz ayıcık. Bugün tam 30 tane pet açıyoruz.
Oo birazcık çokmuş.
Evet bakalım neler çıkacak ilk petim.
Tam uyuyordum. Konuşmaya başladınız.
Öyle mi? Uyandırdık mı seni huysuz?
Evet acık ve acıktım.
Olsun. Acıktın. Olsun uyan. Bak arkadaşlarımız bizi bekliyor. Video çekmemizi bekliyorlar merakla.
Daha yeni yemek yiyeceğim.
Tamam yemeği sonra yersin.
O yüzden benim gitmem gerek. Bay bay.
Hayır bir yere gidemezsin. Huysuz ayıcık. Pet açacağız beraber.
Ya.
Hadi biraz bekle.
Çok acıktım.
Tamam. Tamam birazcık bekle. Şimdi şu sevimli ayıcıklar ikinci sezondan açalım. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar.
Ee, ben ee, şey ayıcı istiyorum. Uyku ayıcı.
Uyku ayıcı.
Veya umut ayıcı. Aa Waffle ayıcı.
Huysuz.
Waffle ayıcı.
Huysuz sen ne istiyorsun?
Huysuz acık.
Huysuz ayıcık yok bunun içinde. <laughs> Bakalım ne çıkacak. Aa Umut ayıcığı çıktı arkadaşlar.
Umut ayıcı.
Yeah bana benziyor.
Aa evet sana benziyor doğru. Şimdi Sanrio.
Ama gülüyor.
Ha?
Gülüyor.
Evet senin gibi mutsuz değil en azından değil mi?
Ben o e, Sanrio Dost yuvasında My Melody kedisi.
Şimdi heh. Hadi şu Sanrio'dan açalım bir tane. Bakalım ne çıkacak. Aa Kuromi kedisi çıktı arkadaşlar.
Aa Kuromi kedisi çıktı.
Çok güzelmiş. Bayağı sevimli.
Evet.
Evet şimdi.
Çok garip,
Kuromi.
Evet.
iğrenç.
Niye iğrenç? Bence çok güzel.
Mavi olsaydı daha iyiydi ya.
Şimdi şu Olympus'un petlerinden açalım.
Ee, şey ya Hı, Minotaur.
Bakalım ne çıkacak. Aa iki ayaklı iki ayaklı Minotor.
E, kusacağım.
Minotor çıktı. Bak.
Pasaklı.
Ha?
Pasaklı.
Pasaklı. Huysuz senin gibi pasaklıymış bu da.
Ya benim saçım bile pasaklı değil.
Anne şu Kıvami Miraculous.
Zaten bir, bir, bir gıdım saçım var.
Evet, Şimdi bunu bunu açalım yine.
Kıvamis Piraculus.
Bakalım Miraculous.
Ee, şey Tiki. Nora çıktı.
Aa Nora çıktı. Ben bunu çok beğeniyordum arkadaşlar Nora'yı. Çok tatlı.
Bu niye kel?
Hepsi kel.
Bilmem saçları yok kel.
Huysuz ayıcık.
Senin
Bir de saç resmi çizmiş.
Evet onun saçı öyle bebek gibi.
Evet. Senin de bir tane saçın var ama huysuz ayıcık bir tane saçın var.
Ne olmuş ben kendi saçımı çok seviyorum.
Waffle ayıcı.
Tarıyor musun arada? Hadi bakalım açalım.
Evet.
Aa, Work of Art
Work of the Earth ayıcı ayıcı.
Hala neden kanala abone olmuyorsun? Neden like atıp yorum yapmıyorsun?
ayıcığı çıktı.
ya keşke bu bana çıksa.
Bak kızgınmış senin gibi huysuz.
Hı.
Çok kızgın.
Beğendin mi bunu?
Evet.
Evet ben de beğendim. Rengarenk.
Ayağı mavi.
Tekrar sevimli ayıcık var.
Waffle ayıcı.
Sen de onu taktın. Aa sırlar ayıcığı çıktı.
Sırlar ayıcı çok tatlı.
Pembe.
Çok tatlı.
Tek gözü böyle ama. Huysuz.
İlgili.
Ee, şu değişik bir şey açalım.
Bana göz kırpıyor.
Sanrio'dan aç.
Sanrio'dan açalım.
My Melody kedisi. Aa yine Kuromi kedisi çıktı.
Ya yine Kuromi kedisi çıktı. Bakalım şunu açalım tekrar.
Waffle ayıcı.
Aa, sen, aynen o çıktıydı.
Aa çıktı. Waffle ayıcı çıktı.
Biraz hızlı bastım. Şimdi şundan bakalım ne çıkacak.
Tiki.
Aa, Trix çıktı.
Trix. Senin bundan bineği var.
Oburmuş. Oburmuş bak.
Niye obur?
Senin gibi çok yiyormuş.
Ha iyi bu.
Ama zayıf senin gibi şişman değil. Kafası biraz kocaman sadece.
Ya ben şişman değilim.
Evet.
Şişmansın huysuz.
Sensin o.
<laughs> Evet açalım bakalım. Yine Trix çıktı.
Yine Trix çıktı. Ah.
Ayıcıklardan açalım arkadaşlar.
Evet.
Aa yine Work of Art ayıcığı çıktı.
Work of the Earth ayıcı.
İnşallah bir daha çıkar.
Niye?
My Melody kedisi.
Birleştirirsin. Birleştirirsin sonra bana verirsin.
Aa Hello Kitty köpeği çıktı.
Hello Kitty köpeği.
Çok güzel. Çok sevimliymiş.
Onlar, onlardan bir tane çıkarsa birleştirirsin bana verirsin.
Tamam ama ben sana veremiyorum. Huysuz ayıcık senin kreatör olman lazım verebilmem için.
Tam yakında olurum.
Creator yaparsın huysuz ayıcı.
Hadi bakalım kreatör yapalım sana. Aa, bu, bu sefer farklı. Bahar Dost Yuvası mıydı?
Ee, tavşan.
Neydi? Aa tavşan çıktı.
Aa evet. Tavşan istedim tavşan çıktı.
Merhaba. İki ayaklı tavşan. Huysuz ayıcık.
Ha.
Tavşan. Sana bir şey hatırlatıyor mu? <laughs> Tavşan huysuz ayıcık.
Aa,
Fırlatıyor.
tavşanlarımız.
Evet.
Sattık.
Sattık. Satmadık, verdik. Evet, Umut ayıcığı çıktı. Uz gittiler değil mi?
Gittiler.
Evet, bakamadık.
Yeşil uzaylı blok.
Uzaylı. Aa, blok çıktı arkadaşlar.
Aa,
Yeşil uzaylı blok.
yine çıktı.
Aynı sana benziyor.
Kime?
Sana.
Meva'ya mı?
Evet.
Bana.
Hayır sana.
Bana benziyor. Aa bak Waffle ayıcığı çıktı.
Aa ayıcı.
Bunu mu beğeniyorsun?
Bu da sana benziyor.
Evet.
Ben yeşil miyim?
Evet. Hatta sen de şişkosun.
Şişkoyum hem de. O da iyiymiş.
Sakallarım var.
Evet, şimdi bir de bunu açalım. Aa, punk çıktı. Tek boynuz.
Punk tek boynuz.
Şeytana benziyor.
Şey.
Huysuz.
Huysuz ayıcık. Workout çıktı yine arkadaşlar.
Yeah!
My Melody kedisi var.
Hadi.
Taktı bana abi sus.
Ne?
Ona taktı.
Bence de. Aa moru köpeği çıktı.
Bunun bende bineği vardı ama e,
Obur.
Bunun mu?
ha, onu Blob'a verdim.
Niye bana vermedin?
Binek Blob.
Blokla değiştirelim.
Niye bana vermedin?
Huysuz'a niye vermedi?
Vermedim.
Yine seninki çıktı bak.
Evet birleştirebilirsin.
Aa hem de hem de
Evet birleştirebilirim.
Kocaman oluyor.
hem de huysuz.
Ne huysuz?
O Vatfly
Ha, evet. Arkadaş olursunuz.
Aa çok güzel.
Aa bu da huysuz.
Hep huysuz bunlar. Ah sırlar ayıcı. Bu da obur.
Obur.
Karnında
Work of the Heart ayıcığını da birleştirebilirsin.
karnında kalp var.
Buna bakalım.
Oy kayıcı.
Aa uyku ayıcı. Huysuz bak.
Çok
Kime
Çok tatlı.
benziyorlar.
benziyor? Sana benziyor biraz.
Sadece o birazcık gülüyor. Bu hiç gülmüyor.
Evet.
Çok tatlı.
Evet çok tatlıymış.
Uyumuş bence.
Bakalım şimdi ne çıkacak? Umut ayıcı.
Umut ayıcığı kızgın.
Evet.
Benim gibi.
Sevimli ayıcıklardan yine Umut ayıcı çıktı arkadaşlar.
İlgili.
İki tane, üç tane mi oldu?
İkili.
Ne oldu?
Ve sırlar ayıcı çıktı.
Yine bile hepsini, hepsini
Huysuz.
Şimdi dur farklı bir şey var mı şuradan?
birleştirebilirim.
İki tane farklı bir şey varsa onlardan açalım diyeceğim ama.
Aa meslekler var.
Hmm, nerede? Ha, mesleklerden açalım iki tane de evet.
Meslekleri hiç açmadık.
Bakalım mesleklerden ne çıkacak? Niye tıklamıyor?
Açamıyorum.
Açamıyorum.
Niye?
Başka bir tanesini aç.
Hiçbirini açamıyorum şu anda. Allah Allah. Niye öyle oldu?
Neden öyle oldu?
Belki canı istemiyor.
Hmm.
Uyuyordur.
Aa olmuyor.
Uyuyordur, uyuyordur.
Kuluçka makinesi bozuldu arkadaşlar.
O kadar çok açtık ki.
<laughs> O kadar çok açtık ki kuluçka makinemizi bozduk. Niye öyle oldu? Bak tıklamıyor hiçbirisine. Çok ilginç.
Neden ki?
Çok ilginç.
Ya
Niye böyle oldu? Niçin tıklamıyor?
uyuyordur belki.
Dur kuluçkaya yatır diyelim. Aa tıklamıyor arkadaşlar. Şaka gibi gerçekten.
Bence evde yoktur o yüzden.
Ne evde yok?
Ev, onlar evde yoktur.
Bence daha... Aa belki süresi git.
En süresi.
Bak.
Aa sırlar ayıcığı gelmiş yanıma. <laughs> Huysuz ayıcık. Bak yanımdakini gördün mü?
Niye bu kadar küçük?
Aa üstün ne güzel.
Bu mu? Ha, üstümdekiler mi? Evet yeni yaptım. Güzel mi tarzımı beğendin mi?
Evet.
Evet. Huysuz ayıcık.
Üstü
Ben beğenmedim.
altı.
Ay çok minnakmış. Bu da çok güzelmiş ya.
Minicik.
Evet.
Saçın çok güzel.
Bak.
Kim benim mi? Ha, teşekkür ederim anneciğim.
Ah.
Şimdi tekrar deneyelim. Aa olmuyor gerçekten.
Oo.
Niye olmuyor?
Ya.
Aa, anne şu şey gruba baksana.
Ha, evet gruba bakalım. Arkadaşlar grubumuza katılabilirsiniz. Kabul ediyorum. Şu anda 20 kişiye yaklaştık.
Şay bilmem nesi çok fazla. Şey, şey.
Evet bakalım. Bu arada evet aynen.
485. Elif oyunda 325.
Evet bayağı kastı. Sen niye oynamıyorsun? 180'de kaldın.
Oynuyorum.
Huysuz ayıcık sen neredesin? Sen de 40'ta kalmışsın bak.
Ne o?
<laughs> Gördün mü puanını? Bu ne böyle?
Ne ya?
Evet arkadaşlar iki tane daha pet açacaktık ama e, olmuyor nedense. Anlamadım. Olmuyor. Şansımıza 28 tane pet açmış olduk arkadaşlar. İki tane daha açacaktık.
Evet.
Açamadık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Like atın. Tamam mı? Üzüyorsunuz ha. Bak kızarım.